Muhterem misafirler, basınımızın değerli temsilcileri, aziz dava arkadaşlarım, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere pazar günü yenilenen ilk kongremizde delegelerimizin destek ve teveccühü ile bizden yana destek vererek bu kutsal emaneti bundan sonra bizim taşımamıza karar verdiler. Biz de vazife mukaddestir şiarınca tarafımıza tevdi edilen şehitler ve gaziler emaneti bu yüce görevi başımızın üzerinde taşıyacağız. Buradan bunun sözünü veriyoruz. Şahsım ve arkadaşlarım bayrağı lekeletmeyecek, yere düşürmeyecek, onu layık olduğu burçlara taşımak için gecesini gündüzüne katacak. Genel Başkanımıza sadakat şerefimizdir. Onun önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben özdeyişi daha yeni yeni anlaşılabilmektedir. Sayın Genel Başkanımızı bilge lider yapan da bu erdemli ve uzak görüşlü kişiliğidir. Huzurlarınızda zat-ı hallerini saygı, muhabbet ve sadakatle selamlıyorum. Kısaca size biz ne yapacağız, ne yapmak istiyoruz onu anlatacağım. Allah ömür ve fırsat verirse şunun sözünü vereyim. Öncelikle daha sık bir araya geleceğiz ve hep birlikte çalışmalarımızı kamuoyuyla paylaşacağız. Biz müflis tüccar misali eski hesapları karıştıran bir yönetim olmayacağız. Ülkücü ülkücünün öz kardeşidir şiarından hiçbir zaman ayrılmayacağız. Bu düsturla da hakkımızı herkese helal ettik. Kongremiz bir bayrak yarışıydı. 9 Temmuz itibariyle kongre sonuçlanmıştır. Bundan sonra ötekileştirici değil, birleştirici bir anlayışı hakim kılmaya çalışacak, daima önümüze bakacağız. Biz ne yapacağız? Şeffaf olacağız ve denetlenebilir olacağız. Ayrımız gayrımız olmayacak. Hesap vereceğiz. Hesap sormayacağız, hesap vereceğiz. Bu çerçevede ilk adım olarak şahsım ve işime ait mal beyanımızı huzurlarınızda açıklayacağım. Biz politikadan zenginleşmeyeceğiz. Bulunduğumuz mevki ve makamları şahsi ikbalimiz için kullanmayacağız. Herkesin kapısını çalacak, gönlünde taht kurmaya çalışacağız. Biz inanıyoruz ki ülkücünün çaldığı açılmayacak kapı, giremeyeceği gönül yoktur. Peki hepsi bunlardan mı ibaret? Elbette hayır. Biz Türkiye'nin geleceğini sivil toplumda görüyoruz. Özgür medyada görüyoruz. Kahramanmaraş özelinde sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkilerimizi güçlendirecek, onların tavsiye ve önerilerini dikkate alacağız. Onlarla işbirliği yapmaya çalışacağız. Bunun için de mahalli ölçekte medyamıza özel bir önem atfediyoruz. Biz sesimizin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için medya ile ilişkilerimize gerekli özeni gösterecek, dördüncü kuvvetin en büyük destekçisi Milliyetçi Hareket Partisi olacaktır.
İl yönetimi olarak biz daha çok Kahramanmaraş siyasetine odaklanacağız. Önümüzde mahalli seçimler var. Akabinde Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri yapılacak. Biz burada partimizin oylarını artırmak için çalışacağız. Hedefimiz net. Milliyetçi Hareket Partisi'ni Kahramanmaraş'ta birinci parti yapacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş'ta birinci parti olursa Türkiye'de de iktidar olur. Genel siyaseti, ülke politikalarını genel merkezimiz belirliyor. Biz genel siyaset yerine yerel siyasete odaklanacağız. Biz her zaman şuna inandık. Şunu söyledik. Bizi bekleyenler var. 13 yüzyıldır Yiğit Kürşat bizi bekliyor. Kürşat'tan bu yana sızısını içine gömmüş bizi bekleyenler var. Bayırbucak'ta, Kerkük'te, Telafer'de, Balkanlar'da, İslam coğrafyasında, velhasıl Turan'da bizi bekleyen, bize ümit bağlayıp yolumuzu gözleyenler var. Cenab-ı Allah'ın izniyle biz bu ümitleri boşa çıkarmayacağız. Türk milletine sadakat ve hizmet bizim mukaddes vazifemizdir. Şehitlerimize, gazilerimize verdiğimiz sözü yerine getirdiğimiz an kendimizi bahtiyar hissedeceğiz. Bunun da yolu Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarından geçmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidar yapmak için var gücümüzle çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Katılımınızdan dolayı yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarım adına hepinizi tekrar saygı ve muhabbetle selamlıyor, teşekkürlerimi sunuyorum. Konuşmamda belirttiğim gibi temiz siyasete öncülük etmek adına şahsım ve eşim adına kayıtlı mal varlığımızı bilgilerinize sunuyorum. Bizim 4 adet evimiz var. 1 adet ayrıca bağ evimiz var. 2 adet arabamız, 1 adet %50'si oranında hissedar olduğumuz çiftliğimiz, 4 adet de %50'si oranında hissedar olduğumuz aracımız var. Bunların da ve 315 bin lira civarında da para ve ziynet eşyamız var. Bunların da toplamı 5 milyon 300 bin lira civarında. Bunu da kamuoyunu buradan deklar ediyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle hayırlı olsun göreviniz ve yönetim kurulu arkadaşlara.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben görev tebliğ edilmesi toplantısında güzel bir güne de geliyor. 3-4 gün sonra da 15 Temmuz kutlanacak birinci yıl dönümü. 15 Temmuz'la ilgili Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı olarak bir katılımda bulunacak mısınız?
15 Temmuz kapsamında dün valinin düzenlemiş olduğu protokolle başlayan ve diğer yapılacak etkinliklere Milliyetçi Hareket Partisi olarak katılacağız. 15 Temmuz günü Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı'nın duruşu, tavrı bu ülke için ne kadar önemli olduğunu herkes tarafından görüldü. Bizler de Kahramanmaraş'ta Genel Başkanımızın temsilcisi olarak o duruşun hala arkasındayız.